Gerze'ye geldik. Şöyle bir sahil turu atacağız ve Sinop'a doğru devam edeceğiz. 13 Şubat 1956 Gerze yangını. Bak bunu duymuştum da unutmuşum. Burada çok ev yandı. Gerze kül yığını halinde 17 kişi öldü. 833 ev, 300 dükkan yandı. Facianın bu kadar büyümesine Lodos fırtınası sebep oldu. Ateş kısa zamanda altı koldan ilerleyerek kasabayı bir şelale haline, meşale haline getirdi. Enkaz arasında hala cesetler çıkarılıyor demiş. 13 Şubat 1956 Gerze yangınını yayınlayan Cumhuriyet Gazetesi.
21, 17 tane asker bir çırpıda ölüyordu. Bu kadar olay olmuyor boş ver yani.
Evet, burası büyük bir yangın geçirmiş. Piknik alanına geldik. Ufak ama şirin bir piknik alanı.
2 gün, 3 gün, bir hafta neyse. 3 gün, 5 güne gidiyorlar ya. 10 güne. Merkezde biniyor. Sinop'ta biniyor. Aa.
Çok şey çıkıyor ama ya, karanlık çıkıyor.
Evet, Gerze'de kafeteryaların ortasında bir deniz iskelesi var. Deniz iskelesine doğru geldik. Şöyle ben Samsun'da yaşadım yıllarca. Samsun'da yaşarken biz yürüyüş gruplarıyla Sinop tarafında yürüyüş yapacağımız zaman gelip şurada, şu mekanda kahvaltı ediyorduk.
Gerze'de ilk bisiklet sahibi adam.
Bakayım.
İlginç bir haber.
Evet, Gerze'de ilk bisiklet
Yakup Sayar.
Onu da millet de oturmuş fotoğraf çektirmiş.
Yakup, sahibi Yakup Sayar. O herkes etrafında fotoğraf çektiriyor.
Beyaz balina gelmiş buraya.
Kim gelmiş?
Beyaz balina.
Beyaz Balina ne zaman?
Aydın.
1991 yılında Beyaz Balina Aydın gelmiş. Vallahi Beyaz Balina'yı beslemişler. Beslerken insanlar orada bir fotoğraf çekmişler.
Ali Arıkan.
Posta motoru. Ne güzel bir köşe hazırlamışlar. Kalkan balıklarını tutan tekneler.
Kalkan balığı varmış burada bak. Şurada çok büyük bir kalkan balığı tutulmuş, onu gösteriyordu.
Şurada 8 kilo.
Heh, 8 kilo.
Celal Bayar 1956 yılındaki yangından sonra burayı ziyaret etmiş. Oo, bu ne?
Orkinos.
Orkinosmuş.
Orkinos balığı 450-400 kilogram ağırlığında.
Şuna da bakmışlar, tam denizden mi çekmişler?
Güzel balıklar çıkıyor desene burada.
Buradan demek ki güzel balık çıkıyormuş.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Geldik ve Sinop Tarihi Cezaevini ziyaret edeceğiz. İçeri gireceğiz. Cezaevinin içerisini dolaşacağız. Sonra da çıkacağız oradan.
Bekle, şu Hatoş mu?
Ne acayip merdivenler ya.
Girenin çıkamadığı, kuş bile uçurtulmaz bir cezaevi. Sinop Tarihi Cezaevi. Cezaevinde zaman her mahkum için eşit hızla geçmez. Günlük ritimlerin kesintiye uğradığı, bireysel takvimlerin anlamını yitirdiği bu mekanlarda zaman içe kapanan bir döngüye dönüşür. Bir süre sonra kaybolan zaman duygusu artık vakitlerle tanımlanır. Gün balıkçı teknesinin sesiyle başlar, bazen ezan vaktiyle biter, bazen dalga sesiyle. Volta vaktini iple çeker insan, özlem duyar avlu vaktine. Görüş vakti geldiği zaman içi içine sığmaz, mutlu olur. Kimi zaman vakti kursağına oturur insanın. O zaman hızla değişir vakitler, yalnızlık vakti hatırlar tek başına olduğunu. Sinop'un 1214 yılında Selçuklular tarafından alınışından sonra Sultan 1. İzzettin Keykavus Sinop Kalesi'ne güney-kuzey yönünde hendek duvarına paralel bir sur ekleterek bir iç kale meydana getirmiş. Bu iç kalede savaşa katılan komutanların adının verildiği 5 adet burç yaptırılmış. İç kalede yer alan burçların zemin katlarının 1568 yılından itibaren zaman zaman zindan olarak kullanıldığı bilinmektedir. Sinop'u 1640 yılında ziyaret eden Evliya Çelebi kale içindeki zindandan şöyle bahseder. Büyük ve korkunç bir kaledir. 300 demir kapısı, dev gibi gardiyanları, kolları demir parmaklarına bağlı ve her birinin bıyığından 10 adam asılır nice nice azılı mahkumları vardır. Burçlarda gardiyanlar ejderha gibi dolaşır. Tanrı korusun mahkum kaçırtmak değil, kuş bile uçurtmazlar.
Dışarıda deli dalgalar gelir duvarları yalar. Seni bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma. Sabahattin Ali. Ziyaretçiler çoğaldı. Sinop milattan önce 7. yüzyıl ortalarında Miletoslular tarafından bir koloni olarak kurulmuş ve antik çağ boyunca Karadeniz'in en önemli liman kentlerinden biri haline gelmiş. Helenistik dönemde Karadeniz'in öne çıkan ticaret ve denizcilik merkezlerinden biri olmuştur. Elverişli doğal limanı ve stratejik konumu sayesinde dikkat çeken kent, Ordu, Giresun ve Trabzon gibi koloniler olarak bölgedeki etki alanını genişletmiştir. 13. yüzyılda Selçuklular tarafından fethedilen kentte tersane yeniden inşa edilmiş ve Sinop Karadeniz'in kuzeyine düzenlenen seferlerde etkin bir üst olarak kullanılmıştır. Ardından bölgeye hakim olan İsfendiyaroğulları ve Candaroğulları dönemlerinde de tersane faaliyetlerini sürdürülmüş, Pervaneoğulları ise donanmalarıyla Cenevizlilere karşı mücadele etmiştir. Geniş ve doğal limanları sayesinde Sinop hem ticaret hem de askeri faaliyetler açısından tarih boyunca stratejik bir merkez olmuş. Anadolu'daki kara ticaret yollarıyla olan bağlantısı kenti bölgesel ekonomi içinde önemli bir kavşak noktasına dönüştürmüş. Ankara tiftiği, bölge kerestesi ve işlenmiş deri gibi ürünlerin Karadeniz kıyılarına ihracı çoğunlukla Sinop limanı üzerinden yapılmıştır. Ok böyle gösteriyor bak. Kale burç girişi.
Kaleden kaleye. Hadi bakalım Şahin uçurum.
Şahin uçurdum. Kalenin milattan önce 8. yüzyılda Milet'ten gelerek Sinop'ta yerleşip koloni kuran göçmenler tarafından ilk defa yapıldığı düşünülmektedir. 7. yüzyılın başlarında Anadolu'yu kasıp kavuran Kimmerler Sinop'u da istila etmişler. Kaleler bu istiladan sonra yeniden onarılmış. 6. yüzyılın ortasında Pers hakimiyetine geçen şehir daha sonra Pontus Krallığı'nın önemli bir merkezi olmuş. Surlar 4. Mitridates tarafından bugünkü sınırlarla onarılıp geliştirilmiş. Romalıların ve Bizansların hakimiyetinde kalan şehirde surlar devamlı onarım görmüş. Sinop 1214 ve 1261 yıllarında Selçukluların eline geçtikten sonra yeniden onarılarak savunmayı güçlendirmek amacıyla iç kale oluşturulmuştur. Onarım sırasında Helenistik ve Roma dönemi mimari parçaları kullanılmıştır.
1214 yılında yapılmış Alaaddin Camisi. Selçuklular zamanında Alaaddin Keykubat tarafından şehrin zaptından sonra yaptırılmış bu cami. Cami enine bir plan göstermekte. Etrafı yüksek duvarlar ile çevrilmiş ve ortasında şadırvan bulunmaktadır. Uzunluğu 66 metre, genişliği 22 metre. Ortada bir büyük ve yaylarda ise birer küçük kubbesi var. Candaroğulları zamanında 1322-1461 İsmail Bey tarafından onarılmış. Sanat tarihinde yer alan emsalsiz bir mermer minber ilavesiyle caminin minberi 1850 yılında kubbenin çökmesiyle yıkılmış ve parçaları İstanbul Çinili Köşk'e götürülmüştür. Mutasarrıf Ömer Tufan Paşa tarafından aynı yıl onarılmıştır. Bu tarafta caminin medresesiymiş. Bir bakalım tarihine. Pervane Medresesi 1262. 1262 yılında Sinop'un Trabzon Rum Devleti'nden ikinci kez alınışı anısına Muinüddin Pervane tarafından halkın katkısıyla yaptırılmış medrese. Dikdörtgen planlı bir avlu ve 12 yandan çeviren odalardan ibaret.